Herkese merhabalar. YouTube kanalı Marifet Hazinesi'ne hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Bugün sizlere incili sıralı bir tığ oyası modelinin yapılışını göstereceğim. Modelim bu şekilde. Bakın çok tatlı, tek sırada giden bu şekilde inci dizileri kullandığım bir model. Hemen yapılışına geçelim. Ben yeniden başlayacağım. Kestim ipimi çünkü başlangıç aşamasında size göstermem gerekiyor. İpime inci boncuklarımı diziyorum. Boncuklarım ipimde olacak, öreceğim ipte ve tek sırada bitireceğiz modelimizi. Hemen şöyle başlangıcını size göstereyim. İpimi tığıma sabitledim. üç defa doluyorum. Bakın üç defa. Tülbentimi alayım hemen şuradan. Bakın. üç defa, pardon söküldü. Hemen üç defa doluyorum. Tülbentimi aldım elime. Bu şekilde giriyorum. İpimi alıyorum. iki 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 de çıktım. Bakın iki tane ilmek kaldı tığımda. Tekrar, yani şu son ilmeği çıkmıyorum. iki tane ilmek bırakıyorum tığımda. Tekrar üç üç tane doluyorum tığıma. Aynı kutucuğa giriyorum. iki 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 de çıkıyorum. Çıkamadım. iki de bir dakika. üç tane ilmek kalıyor ipimde. Bakın. Tekrar üç defa doluyorum. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa geçiyorum. Bakın üç defa doladım. İlmeğimde, e, tığımda zaten üç ilmeğim vardı bir öncekilerden. üç defa daha doladım. Bir ilmek atlayıp bir kutucuk atlayıp diğer kutucuğa girdim. iki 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 de çıktım. Bir ilmek de buradan kaldı. Şöyle. Tekrar üç defa doladım. Aynı kutucuğa girdim. Bakın üç pardon iki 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 çıktım. Buradan da bir ilmek kalıyor. iki çıkamadım, bir dakika. iki çıktım. Buradan da bir ilmek kaldı. Yani toplamda beş tane ilmeğim var tığımda. Bakın. beş tane. Şimdi hepsini birlikte çıkıyorum.
Hepsini birlikte çıktım, sıkıladım. yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç tane inci alıyorum. İpimden getiriyorum. üç tane inci. Netleşmedim. üç tane inciyi sıkı sıkı buraya kapatıyorum. Tekrar yedi zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektikten sonra tekrar üç defa doluyorum. Bakın böyle. Hemen bakın bu ikisinin arasına yani üçgen yaptık, arada bir kutucuk bıraktık. Şimdi burada kutucuk bırakmıyoruz. Hemen yan kutucuğa giriyorum. iki, iki, iki çıktım. iki tane ilmeğim var tığımda. Tekrar üç defa doladım. Aynı kutucuğa girdim. iki, iki, iki çıktım. İlmeğimde üç ilmeğ, e, tığımda üç ilmeğim oldu. Tekrar üç defa doladım. Bir kutucuk atlayıp diğer kutucuğa giriyorum. iki, iki, iki. Tığımda bakın dört ilmeğim oldu. Tekrar üç kutucuk, pardon üç ilmek doladım. Aynı kutucuğa girdim. iki, iki, iki de çıktım. Tığımda toplam beş ilmeğim oldu. beşini birden çıkıyorum. Sıkılayıp yedi zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. üç tane incimi alıyorum. Biraz fazla mı yakın, ondan mı netleşmiyor anlamadım. Sürekli netliği kaybediyor. Evet, üç tane incimi aldım. Sıkıca kapattım. Döndürdüm. yedi zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar üç kere doluyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bir tane daha yapalım. Bakın bu sefer yani incilerimi alıp yedi zincir çektikten sonra hemen yan kutucuğa batıyorum. üç defa doluyorum. iki dolamışım. üç defa doluyorum. Hemen yan kutucuğa girdim. iki, iki, iki. Tığımda iki ilmeğim var. üç defa doladım.
Aynı kutucuğa girdim. iki iki iki, tığımda üç ilmek var. üç defa doladım. Bir kutucuk boş bırakıp ikinci kutucuğa girdim. iki iki iki, tığımda dört ilmek var. üç defa doladım. Aynı kutucuğa girdim. iki iki iki, tığımda toplamda beş ilmek var. beşini birden çıkıyorum. yedi zincir çekiyorum. İncilerimi getirip kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi oldukça basit, tek sırada giden, yaptıkça elinizin alışacağı çok kolay, güzel bir model. Beğeneceğinizi umuyorum. Bu şekilde gösterelim. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.